Şimdi arkadaşlar bakın, B T C tarafı gerçekten neredeyse on üç Ağustos'tan beri bir düşüş trendinde. Neredeyse Ağustos, işte Eylül'e giriyoruz. Şu an gördüğünüz gibi yani on beş Ağustos, pardon on dört Ağustos, on beş, yani on beş gündür hala bir düşüş trendindeyiz. Hatta on altı oldu. on altı gündür bir düşüş trendindeyiz ve gerçekten bu trend hala bir düzelmedi. İnsanlar da artık diyor ya düzelecekse düzelsin, düzelmeyecekse piyasadan çıkalım. Farkındayım arkadaşlar, herkesi boğdu, herkesi paramparça etti. Ağustos ayı gerçekten milleti sildi süpürdü. Ha, milletin elinde üç kuruş para varsa, örnek veriyorum adam bin dolarını on bin dolara getirdiyse o on bin dolarını ya bir günde şu Ağustos ayında bir günde kaybetti. Ve herkes sinirli. Ağustos ayında herkes bir yerlere sallıyor. Herkes gergin gergin piyasada takılıyor. Arkadaşlar gergin olmanıza gerek yok. Bir yerlere sallanmanıza da gerek yok. Bakın e, bu piyasa, bakın bu piyasa yüzde yüz kazandırıyorsa da yüzde yüz de kaybettirebilir. Yani böyle bir piyasa. Şimdi bugün Ethereum bin beş yüz dolardan dört bin dokuz yüzlere gidiyorsa bu arkadaş dört bin dokuz yüzlerden de bin dolarlara gelebilir. Yani bunu bir örnek olarak, farazi olarak konuşuyorum. Yani örnek veriyorum işte Bitcoin on altı binden yüz yirmi beş bin dolara gidiyorsa yüz yirmi beş bin dolardan da on altıya gelebilir. Şimdi insanlar hep kazançları sayıyor. Hep kazancı, yani bugün adam oturuyor masa başında ya diyor ki ben bu kadar kazanabilirim. Ama kaybedeceği şeyi saymıyor. Yani kaybı hesaplamadığı için e, kazancı da hesapladığı için kaybediyor. Bugün kaybını hesaplayan adam bence kazancını hesaplayan adamdan daha çok pozitiftir bu piyasada. Ve bence daha çok kazanıyordur. Çünkü adam bir işlem yapmadan veyahut da bir alım yapmadan ilk önce kaybedeceği parayı hesaplıyordur. Ve ondan dolayı bugün isterse piyasa şahlansın, rally'nin rally'sini yaşasın. Adam her zaman kazanacağını değil kaybedeceğini hesapladığı zaman bir sıfır kendini öne atıyor. Şimdi bizim millette şöyle bir şey var. Hocam ben alacağım on x'te satacağım. Veyahut da beş x'te satacağım. Veyahut da on, işte on x yapsam satacağım. Ya böyle bir dünya yok. beş x, on x, yirmi x. Sen bunun beklentisinde olmaman lazım. Senin beklentin, örnek veriyorum binle mi girdim? Ya bunu ben bir bin beş yüz yapayım. Bunu iki bin yapayım. Sonra büyük parayı kazanayım. Hani adam şimdi piyasa farkındayım. İlk girenlerin hepsi böyle. Ya hocam girelim hemen patlatalım kazanalım. Ya öyle bir dünya yok. Gerçekten öyle bir dünya. Bilmiyorum size birileri hayal mi satıyor? Adam diyor ki X R P elli dolar olabilir. Ya nasıl olabilir? Bunun bana bir açıklamasını yap.
Veyahut da diyorsun Bitcoin üç yüz bin dolar olabilir. Ya Bitcoin üç yüz bin dolar olamaz. iki yüz elli bin dolar olamaz. Bugün bir mining'in maliyeti ne kadardır? Mining nedir? Üretimdir, değil mi? Bir B T C'nin üretimi, yani bir mining'in üretimi yetmiş beş bin ile seksen bin dolar arasındadır. Şimdi bunu üreten adam, bak bunu üreten adam bir x kazançta diyor ki ben satıyorum. Yahu miningçi adam yetmiş beş bine üretiyorsa max B T C'nin gideceği yer yüz kırk yüz elli bindir. Sen iki yüzü, iki yüz elliyi, üç yüzü bekleyemezsin. Bekleyemezsin. Bunu gerçekten bekleme. Bu beklediğin şeyler hata olur senin için. Bitcoin işte yüz elli bine gitsin. Tam gitsin. Bitcoin üç yüz bin dolar olsun. Sen Bitcoin mi aldın? Hayır. Sen gittin altcoin aldın. Altcoin mi yükseldi? Yok. E yükselmediği zaman sen paramparça oluyorsun. Yükselmediği zaman oraya buraya sallıyorsun. Piyasaya sallıyorsun. Kötü piyasa diyorsun. Ama bugün yatırım yaptığın şey bile sana kazandırmıyorsa bil ki sen yanlış şeylerin peşindesin. Onun için arkadaşlar bakın, B T C'nin fiyatı ne oluyorsa olsun siz aldığınız ürünün maliyetine bakacaksınız. Ürünün kalitesine bakacaksınız. Rally bezdirdi mi? Bezdirdi, farkındayım. Herkes şu an çıkmanın eşiğinde. Bak Ether dört bin dokuz yüzü gördü, herkes kaçtı. Niye ilerlemedi Ether? Niye ile düşünebiliyor musunuz? Çünkü herkes sattı. Kötü bir haber mi vardı? Piyasa mı oynadı? Yok. Trump mı bu sefer salladı? Yok. Bak millet sattı. Onun için arkadaşlar bu gibi düşüncelerden lütfen çıkın. İlk önce kazancınızı değil de kaybınızı hesaplayın. Bu piyasanın ne kadar riskli olduğunu öğrenin. Piyasanın içinde ne yapabilirsiniz, ne yapabilirsiniz onu öğrenin. Size hayal satanları değil, gerçekleri anlamaya çalışın. Gerçekleri öğrenin. Yoksa gerçekten bu piyasanın içinde kaybolup gidersiniz. Kazandığınız aylarca, yıllarca parayı beş dakikada çöp edersiniz. Ben sizlere söyleyeyim. Bu hafta çok önemli bir hafta dediğim gibi mutlaka mutlaka profildeki linkten, Telegram'dan veya açıklamalardaki linkten takip edin. Bu hafta Cuma gününe kadar Telegram'da bildirim, bildirimleriniz açık olsun. Çünkü bir sürü haber var, bir sürü veri var. Hepsini canlı canlı sizinle paylaşacağım. Görüşürüz orada da.